Herkese merhaba arkadaşlar. 8. sınıf Friendship ünitesi 1. ünitemiz 17. sorumuzla devam ediyoruz. İsterseniz videoyu durdurup önce kendiniz çözebilirsiniz. Daha sonra da soru çözümünü benden dinleyebilirsiniz. Soru çözümüne soru kökünü okuyarak başlıyoruz her zaman. Which of the following completes the text? Evet, soru kökümüzde ne diyor? Aşağıdakilerden hangisi metni tamamlar? Text, metin demek. Which, hangi, following aşağıdakilerden diye çeviriyoruz. Completes, tamamlar. Evet, metni okuyalım. Rocky gets angry easily and ready to attack his rival anytime. So, Rocky is a N. Rocky gets angry easily. Rocky kolaylıkla sinirlenebilir. Get angry easily kolaylıkla sinirlenmek demek. And ready to attack. Ready, hazır. Attack, saldırmak demek. Rival, rakip. Anytime, herhangi bir zaman. Rakibine herhangi bir zaman saldırmak için hazır. O zaman Rocky nasıl birisi? Şıkları okuyalım. Helpful person. Yardımsever bir kişi. Metne göre bunu söyleyebilir miyiz? Söyleyemeyiz. O yüzden bu şıkkı eledik. Unreliable person. Unreliable'ı hatırlayalım. Ne demekti? Güvenilmez demekti. Güvenilmez kişi. Evet, metne göre bunu da söyleyemeyiz. Bu şıkkı da eledik. C şıkkında arrogant person. Kibirli bir kişi. Metne göre bunu da söyleyemeyiz. Saldırganlıkla ilgili bir şey olması lazım. Aggressive person. Evet. D şıkkımızda saldırgan bir kişi diyor. Saldırgan kişi. Evet, doğru şıkkımızı bulduk. D şıkkı saldırgan kişi olacak. Kolaylıkla sinirlenir ve rakibine saldırmak için her an hazırdır şeklinde bu soruyu da bu şekilde çözüyoruz. Yeni gelecek soru çözümleri için kanalıma abone olabilirsiniz. Videolarımı beğendiğiniz için ayrıca teşekkür ediyorum. Bir dahaki soruda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.